Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars serisine başlıyoruz arkadaşlar. Skywars'a başlıyoruz artık. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim. Şimdi arkadaşlar yeni serimizde de bayağı bir e, oyunda hata verecek. Aynen daha yeni verdi. Evet arkadaşlar, Skywars'a başlıyoruz. Evet, bakalım bir. Evet, Skywars, Skywars, Skywars. Ski varsa başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Beni aşağı indir. Yalvarırım beni aşağı indir. Abi kimse de görünmüyor lan, şuna bak. Allah'ını seven defansa gelsin. Oğlum hiç kimse yok lan. Evet başladık. Godluçk dedi. Ananı. Ananı avradı. Vurma o sikeceğim şimdi. Kim vurdu lan bana? Abi adama bak, adam görünmez lan. <laughs> Oğlum vallahi adam görünmez çıktı ya lan. Dur tekrardan deneyelim ya. Aha hayda. Gir lan. Oğlum oyunun sesi niye açık bu kadar? Adam görünmez çıktı ya, şuna bak. Oyunda bug var. Oha şu yazılara bak, Allah'ını seversen. Resident Evil. Abi gene geldik ya. Hile ya, burası hile. Çık. Oho. Abi bir sürü hileciler var ya. Haksızlık bu. Bu ne ya? Lan beni şuraya. Aha adama bak lan. Adam da ananı uğradı. Sikeceğim şimdi. Uç ne ara aldın lan onları? Peki.
Heh. Sek sek sek. Ananın! Babaanneni kaçırayım ya. Abi böyle bir mallık olur mu ya? Adam hilecinin teki ya. Vallahi hileci ya. Bu ne ya? Oo, gene server full diyor. Abi al şunu ya. Ne server full? Aa bak yetmiş bir. Ya gözünü yağını yiyeyim ya. Oho. Abi biz ne yapacağız şimdi ya? Ya yapma etme hadi ya. Ya sikeceğim şimdi ya. Oh be. Bir şey diyeceğim, o hafta kimler var lan? Evet. Bir siki varsa oynayamadık gitti lan. Allah cezanızı versin ya. O ibinenin yazısı orada gördüm ben. O ibine daha orada. Allah cezanızı versin ya. Evet al. Ona pedi. Başka da yok. Chest plate al. Ananı. Ya kim vurup duruyor lan be ya? Abi ben böyle hileli kişi görmedim ya. Abi hile ya, vallahi hile ya. Şuna bak la. Hele şükür adam gibi bir yer attı beni. Orası hile ya abi, böyle bir şey olur mu be? Ay tatlım. Tatlı bir şeyini yiyeyim ben orada, gel gel gel. Seni dolma biber yapıp yiyeceğim. <laughs> Abi şimdi böyle de olmadı ki ya. Videonun ismi bu. Hileli server. Siki var, hileli server. Bir sürü kişi geldi lan. Şura. Aha. Adam havada kaldı hacı.
O yeman. Evet, şunu giy. Şunu giy. Tamam. Ee, alalım baltamızı elimize. Harika. Harika. Evet. Biraz geç koyuyor ama. Nereye gitti lan o? Evet. Var ya burada bir ortaya bassam var ya geberirim biliyor musunuz? Harbiden geberirim. Aha. Wooden Sword. Kim gebertmiş? Kim gebertmiş lan? Biraz geç koyuyor ama. Evet bir bakalım. Ee, burada kafalık var. Şu stone'ları alalım. Ee, kafalığımızı giyelim. Ya abi bu serverda çok hileli kişiler var. Ben başka serverdan oynayacağım ya. Neredesiniz oğlum? Her bir bok da olabilirler vallahi. Bok da çıkabilir, çıkmayabilir daha. Ananı avradını. Lan uç. Abi ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Lan al beni, al beni, al beni. Abi ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Ha, hala server full diyor. Video kaç dakika oldu abi? sekiz dakikadır bir video çekiyorum.
Evet. Almıyor bizi abi, almıyor. Hileli ya. Sev elli yedi. Sev elli yediden giriyorum ya. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Videonun ismi Hileli Serverlar. Yani daha hala server full diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.